Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mal arkadaşımla <laughs> video çekeceğiz. Şaka şaka. Kendisi mükemmeldir. Ee, işte şut challenge. Arkadaşım kaleci. Mükemmel kalecidir. Ben de mükemmel oyuncuyum. Hokmaydan Fethi Spor'a buradan e, şey gönderiyor. E, mesaj yolluyorum. Evet, şimdi şuta başlayalım. Top nerede? Geç lan kaleye top. Biraz salaktır da kendisi. Aga düzgündür düzgün. Evet. Martin. İzleyin arkadaşlar şimdi bak. Topu göremiyorsunuz ama. Neyse ben vurunca görürsünüz.
Aa! Gol yedim arkadaşlar.
Ay düzgündür Allah. Tamam işte o.
Lan gol yedim işte.
Ay düzgün kaleci ol. Sen o kadar övdük ama ha, top musun sen?
Ya amına koyayım.
Allah.
Bir saniye. Tamam.
Topu da görün arkadaşlar. Ondan sonra fake top var demeyin. İzleyin şimdi.
Anana.
Beşlik girdi, beşlik. Hadi gol ağzı penaltısı yapalım.
Oyna. Anana.
Aa, gol ağzı da kaçırmıştı Rıdvan. Şimdi Rıdvan geldi. Rıdvan baktı, gol attı Rıdvan.
Vur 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 direkt vur.
Hayır ya, tuttu. Yeah, gol.
Top nerede? Top nerede?
Görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Kamera açısı bu kadar oluyor. Göremezseniz de kusura bakmayın. Top geldi. Bravo be kale.
Baba kurtardı.
Şimdi arkadaşlar bu şut girecek.
Allah laf yapar baba koştu.
Bu şut eğer girerse otuz bin like atıyorsunuz.
Evet atıyorsunuz. Atmayan.
Evet, atmayan arkadaşlar lütfen atın yani. Benim de videolarımıza o kadar emek veriyorum. Şut girecek.
Bu Y B C.
Ha, işte bu. Evet arkadaşlar, dediğiniz otuz bin like istiyorum. Şaka şaka.
Atmayın.
Arkadaşlar bin like olsa da olur yani, fark etmez benim için.
beş yüz like.
Aynen ya, en az yüz like olsun da yeter.
Yüzü geçsin.
Evet, yüzü geçsin. Hadi geç kalın.
Allah sizden razı olsun.
Ben mükemmelim. Kaleci kum bakıyor.
<laughs>
Evet. Emre, sınavların nasıl bu arada?
Mükemmel. Takdir.
Nah takdir. Teşekkürü bile kaçırmışsındır. Ama ben takdir aldım tabii.
Ne yapayım amına koyayım?
Sosyalde kaç aldın Emre abi?
<laughs>
Kameramıza vurdu. İyi siz arkadaşlar.
Sosyalden seksen beş aldım.
İyi ya abi, ben sosyal biliyor musun? İlk sınav yüz, ikincisi doksan yedi.
Ve ben fen yüzünden ben fen yüzü.
Tek aga bir madde yazmayı unutmuşum. Dur bir. Dur bir.
O bekle bir saniye.
Arkadaşlar.
O, o fenciye sesleniyorum. Beni niye bir puanla bıraktın?
Tamam geç.
Mete kuru bence.
Arkadaşlar ee, ya ben bak bir tane madde yazmadım diye üç puan kırmış yüzden. doksan yedi aldım ama sosyal ortalamam bütün sözleri de yüz olduğu için doksan dokuz sosyal ortalamam.
Bu çocuk çok zeki.
Derslerim mükemmel yani. Ama ben beşinci sınıf kolay olduğunu düşünüyorum. Bu sekiz ya yalan atıyor arkadan neyse. İzleyin arkadaşlar, biz çok konuşuyoruz biraz.
Çok konuşuyor, çok siktir.
Aa tuttu. Has.
Bak fake'i gördünüz mü? Bak bak bak. Çalımı gördünüz mü?
Arkadaşlar boyumu açtı. Hayır tuttu. Emre. Video onuncu dakikaya gelince bir beş dakikalık maç yapacağız seninle.
Arkadaşlar.
Aa beş dakika süre.
Şuraya koyabilir miyiz şu telefonu? Herkes gö- görsün yani. Bak bak.
Öyle göremezler.
Gören
Aynen burada. Arkadaşlar pardon. Göremiyorsunuz. Kusura bakmayın. Aa vuramadım.
Artık oğlum. Arkadaşlar ben bu bir kulüp kuracağız da biz aramızda. Ona bir destek lazım değil mi biraz?
Ne kulübü?
İşte futbol kulübü değil miydi?
<laughs> Evet arkadaşlar.
Bir beş yüz like alayım, o gelen parayla da kulüp yaparız.
Arkadaşlar siz sadece bize beş yüz like atın. Ama arkadaşlar abone sayılarımız çok düşük. Yani like sayılarımız da iyi. Biraz çok az iyi ama. Ezan görüntülenmemiz şu aralar uçuyor. Çok güzel gidiyorsunuz. Ee, bir tek arkadaşlar işte abonelik biraz şey. Ya, abone olun arkadaşlar. Ben de üyelik açacağım. Abone olunca başvuracağım. Size üyelik açacağım. O zaman e, daha çok videolardan haberdar olacaksınız.
üç aya beş bin like abone olalım.
Evet arkadaşlar beş bin abone olalım. Sizden tek isteğimiz bu. Hadi kardeşim.
Olursa bir video daha geliyor.
Evet arkadaşlar Emre ile bir videoda. Hem de halı sahada. Size söz veriyorum. beş bin like atın bak. Emre ile halı saha geliyor.
Bak. Bunun üstüne yemin ederim bu bana girsin.
Hatta arkadaşlar siz, ayıp. Arkadaşlar size özel kameraman tutacağım. Hadi çok konuştuk gerçekten biraz artık oynayalım.
Konuşan sensin bu arada bir şey.
Evet.
Arkadaşlar prime açıyoruz, prime bak bak bak.
Arkadaşlar Prime açıyor biz. Ben de Prime açıyorum. Vay tuttu. Aa, top araya giriyor.
Top nerede?
Neyse. Şimdi o ah, üstün yeteneklerimi kullanarak ve kaleci.
Bak kurtardım arkadaşlar.
Ama öyle kafa top atılır. Hayır kutudan sen. Arkadaşlar oynamayı bilmiyorsun demeyin gerçekten. Ciddi oynamıyoruz biz şu anda video için.
Bir de evdeyiz.
Oynarsak çünkü altta bir komşu var. Saniyede geliyor.
Saniyede.
Saniyede yani. Bir dakikayı doldurmadan komşu geliyor. Biri geldi. Hayır ya panik tutmadı.
Panenka deyince aklıma Bayern Münih'e Panenka gol atan Icardi. Arkadaşlar hangi takımlısınız? Yorumlara yazın. Biz Galatasaraylıyız.
Ben Galatasaray.
Biz, Gal biz ikimiz Galatasaraylıyız. Uuu,
Arkadaşlar görebiliyor musunuz?
görebiliyorlar bence. Arkadaşlar şimdi buradan şu çekeyim. Gol oldu arkadaşlar. Kaleciden sekti. Bir dakika arkadaşlar, bildirim geldi. O hayır abi gene kupa kasıyor. Neyse. Arkadaşlar eğer bu tarz videoları, uzun videolar istiyorsanız kanalıma abone olun. Yani ya da yorumlara yazın hangi tarz fikriniz olduğunu.
Bu video için yüz like bekliyorum arkadaşlar.
Evet.
Bak benim hatırıma. Bak ben çok uzun zamandır gelmiyorum böyle videolara.
Evet.
Ve arkadaşım yeni kanal açtı. Değil mi?
Evet.
İşte bunun için, bu arkadaşım için bir destek, bir destek.
Evet. Tamam. Geç kaleye artık. Gol.
Hadi hadi aç oğlum burayı.
Yeah. Prime'ını aç dedi. Açtı, gol yedi.
Gel maça geçelim mi?
So, ona son beş dakika geçireceğiz. Bu arada sayılı değil yani şey değil şöyle. Ee, mesela onda falan bitiyor diye bir şey yok. Son beş dakika. on beş olduğu zaman maç bitecek. Dakika. Çünkü on beş dakikalık video çekmemiz lazım.
Seken topa da gitsene ya sen.
Ha?
Seken topa.
Füzeyi gördünüz mü?
Çok güzel çarptı.
Arkadaş olarak o da biliyor. Mükemmel bir gol daha geldi.
Bak arkadaşlar Sigma pası gördün mü?
Evet. Hayır. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? İzle. Hayır ya, girmedi. Topuk vurdum.
Hayır.
Gol.
Arkadaşlar like atmadığınızdan yok bu golleri ya. Like atın bir kere, küstüm ben size.
Arkadaşlar Emre'nin kalbi kırıldı. Gol.
Ramazan Fırlak gelsin mi?
Arkadaşlar Ramazan'da e, Brawl Stars fark etmez. İstediğiniz bir oyun olursa yazın. Onu da bir oyun çekebiliriz. yirmi dört saat.
Vay.
Benim lisansım yok.
Keltoşum.
Bacaklarımın olsun oynuyorum.
Evet arkadaşlar, bir de benim lisansım var.
Ama benim hakkımı yediler.
Yaktın yolu.
Emeğimin karşılığını alamadım.
Evet arkadaşlar, çocuk dört beş yıl kulüpte oynadı. Sana lisans çıkaracağız dediler, çıkarmadım. Ve onuncu dakika on beşte bitecek ya. Maça geçelim.
Tamam.
Başlıyoruz.
Mardin artık oluyor. Konaklı mahalle.
bir sıfır.
Ha.
Oh! Elim çok kötü sıkıştı ya.
Arkadaşlar iki dakika mola bakalım.
Aa, araya girdi.
İyi. Maça devam. Devam devam hocam. Nazar nazar. Bak arkadaşlar bu video için sizin için yani nelerden vazgeçiyoruz ya.
Evet. Allah, elim kesildi arkadaşlar. Çok kanayacak şu an. Elim kesildi. Neyse. Hadi devam et.
Tamam maça devam.
Tamam. bir sıfır şu an arkadaşlar, ben yeniyorum. O bir bir attı arkadaşlar.
Kaçta bitiyor?
Ee, bitmiyor. O on beşinci dakikada maç bitiyor sadece. Kanıyor.
Neyse.
Evet, tamam,
Bir geçmiş olsun alalım yani.
evet arkadaşlar. Gol! iki sıfır.
Seken toplar atlar.
Ay iki bir arkadaşlar. Gol! üç bir.
Arkadaşlar comeback comeback destekleyin biraz beni ya.
üç bir arkadaşlar. üç iki oldu arkadaşlar. üç dört iki. Hadi arkadaşlar kazanıyoruz. Arkadaşlar geçemedim ve gol. beş iki arkadaşlar. beş iki yaptım arkadaşlar sizin için. Elimde fena kanıyor.
Sizin için.
Neyse şu. Ah ah tükürme. Ay ayağıma bastım ya.
Tamam hadi.
Penaltı arkadaşlar. beş iki ayağıma bastı. Yürü. Penaltı. Ara açılma yok. Gol altı iki. Fark açtık arkadaşlarım. Kardeşler fark açtık.
Hayır. Girmedi ya. Atamadı arkadaşlar.
Ay.
Atamadı altı iki.
Arkadaşlar gerçek oynayışımı oynayayım mı?
Aa, değil arkadaşlar. Son üç dakika var bitirme ha. altı iki.
Ne?
üç dakika var.
Pardon ben.
Hayır. Tuttu. Ha, aldım.
Gol.
Attı arkadaşlar, altı üç yaptı ya. altı üç yaptı.
Hadi hadi hızlı ol sonra yap.
Ha, yedi üç. yedi dört.
Arkadaşlar bir destek çalması.